Çok güzel bir atı olan genç Medine yakınlarında gezerken atı bir anlık dikkatsizlikle yakınlardaki bir hurma bahçesinden hurma yemeye başlıyor. Bahçenin sahibi bunu görünce ata bir taş fırlatıyor uzaklaşsın diye. Ama taş ata isabet ediyor ve at ölüyor. Atın sahibi delikanlı o kadar öfkeleniyor ki o da bir taşa sarılıyor, adama fırlatıyor. Taş adamı öldürüyor. Ortada bir cinayet var. Adamın çocukları genci yakalıyorlar ve Hazreti Ömer'e götürüyorlar. Durumu anlatıyorlar. Hazreti Ömer öldürdün mü diyor. Evet öldürdüm. İsteyerek olmadı ama bir cinayet işlendi. Gençler, babanın çocukları kısasa kısas istiyorlar ve delikanlı hakkında bir idam kararı veriliyor. Sonra bir ricada bulunuyor bu delikanlı, hakkında idam kararı verilen delikanlı. Diyor ki bana şöyle birkaç gün müsaade etseniz, benim yetim bir kardeşim var, kimi kimsesi yok. Eğer ben burada ölürsem, gidip ona yardım edemezsem orada sahipsiz kalır. Memleketime gitsem ondan sonra da onun ihtiyaçlarını karşılayıp onu birine emanet edip sonra geri gelsem. İyi de diyorlar sana nasıl güveneceğiz? Hadi gidince dönmezsen. Ben yerime bir kefil bıraksam diyor. İyi de diyorlar sen buralı değilsin. Kimi kimseyi tanımazsın. Seni kim burada kefil olarak senin yerine beklesin? Şöyle bir etrafına bakıyor delikanlı ve Amr bin As'ı gösteriyor. Amr bin As tamam diyor. Ben kefil olurum. Şaşırıyorlar. Tanımadığı bir adam için kefil oluyor. Genç gidip dönmese Amr bin As onun yerine idam edilecek. Ve Amr Hazreti Ömer'in de çocukluk arkadaşı. Çok samimi dostu. Genç gidiyor, Amr geride kalıyor ve bekliyorlar acaba 3 gün sonunda delikanlı dönecek mi diye. Son an geliyor, 3 gün bitmek üzere ortada delikanlı yok. Dönmeyecek galiba diyorlar. Hazreti Ömer'in dostları, arkadaşları gidiyorlar. Ömer diyorlar. Amr bizim için çok kıymetli bir insandır, senin dostundur. Resulullah'ın da en değerli arkadaşlarından biriydi. İstersen bu kararı bir gözden geçirelim, Amr'ı kaybetmeyelim. Olmaz diyor, ben bir karar verdim ve bu kararı değiştiremem. Gidiyorlar babası öldürülen çocuklara. Gençler diyorlar yapmayın, etmeyin, eylemeyin. Bakın Amr çok kıymetli bir adamdır. İsterseniz bunun karşılığında size ne kadar kefaret istiyorsanız verelim, ne kadar para istiyorsanız verelim. Hayır diyorlar. Biz kısasa kısas istiyoruz ve bunda kararlıyız. Bir türlü vazgeçmiyorlar. Ve artık son an geliyor, Amr'ın idam edilmesi gerekecek. Ve tam son anda delikanlı koşa koşa nefes nefese geliyor. Ve şaşırıyorlar. Diyorlar ki Hazreti Ömer soruyor gence. Gelmeseydin yerine biz Amr'ı idam edecektik ve sen kurtulacaktın. Niye döndün delikanlı?
Döndüm diyor. Çünkü bir söz vermiştim. Sözümde durmak istedim. Dönmeseydim vefa öldü derlerdi. Hazreti Ömer de diyor ki tebrik ederim diyor. Teşekkür ederim diyor. Bizi zor durumda bırakmadın. Çünkü ben bu kararı uygulamasaydım, verdiği karardan caysaydım, Amr benim dostum diye, yakınım, arkadaşım diye verdiğim kararı değiştirseydim, adalet öldü derlerdi. Ve bunun üzerine babası öldürülen gençler kararlarını gözden geçiriyorlar ve vazgeçtik diyorlar. Israrımızdan, hakkımızdan vazgeçtik. İdam uygulanmasın. Şaşırıyorlar. İyi de diyorlar. O kadar para teklif ettik, o kadar kefaret teklif ettik, rica ettik. Kabul etmediniz. Şimdi ne oldu da? Bak delikanlı da geldi üstelik. Babanızın katili de geldi. Ya biz bu manzarayı gördükten sonra eğer bu kararımızdan vazgeçmeseydik merhamet öldü derlerdi. Merhamet öldü denmesin, adalet öldü denmesin, vefa öldü denmesin diye her biri gerçekten birbiriyle denk bir hikaye. Tabi burada Amr unutulmamalı. Diyorlar ki Amr, peki sen niye kabul ettin bu gencin kefalet talebini? Onun yerine niye kefil oldun? Çok büyük bir risk değil mi? Bu genç burada sahipsizdi. Ama burası bir İslam beldesi. Şayet ben onun yerine kefil olmasaydım insanlık öldü derlerdi. İnsanlık öldü denmesin diye ben de kefil oldum der. O yüzden memleketimizde, beldemizde, kalbimizde ve dünyada bu Ramazan adalet, merhamet, vefa ve insanlık diliyoruz her köşe başına.